Merhaba arkadaşlar, bu videoyu size Gaziantep'ten yolluyoruz. Benim ismim Çağrı. Motorumuz da Honda CB250R. Bu motoru tercih etmemin sebebi motora yeni başlıyor oluşum. Ama üniversite hayatımda ev arkadaşlarımın sürekli motoru olduğu için ben de onlarla beraber motor sürmeyi öğrendim açıkçası. Bu motoru tercih etmemdeki en büyük etken sebep küçük, tek silindirli oluşu, şehir içerisinde çok atik bir motor oluşu, aralardan kaçmak vesaire çok kolay. MT-25 ile karşılaştırdığım zaman şehir içerisinde daha atik bulduğum için ben açıkçası bu motoru seçtim. Şehir dışı yol yapma durumum şu an yok. 700 kilometredeyim. Tam daha rodajı bitirmedik. Rodajı bitirmediğimiz için de öyle apaçlikler yapamıyoruz. Zaten öyle bir şeyim de yok benim. Yaşım gereği öyle bir durumum da söz konusu değil. Ama tabii ki bu süreçte dikkatli kullandığımız için şu an herhangi bir motorla ilgili bir sorun yaşamadım. Vites geçişlerinde bazıları problem olduğunu söylüyor. İlk aldığım zaman motoru bende de vardı ama bu manetleri vesaire değiştirdikten sonra, ufak bir ayar yaptıktan sonra o vites problemi de bire geçmeme veya boşa zor geçme gibi bir durum vardı. Bu ayarları yaptıktan sonra da şey yaptık. O öyle bir problemim de kalmadı açıkçası. Zincir sesi mi var mı? Var ama kaskı taktıktan sonra ve gazı biraz açtıktan sonra zincir sesi zaten gelmiyor. Onun dışında ben herhangi bir problem yaşamadım motorla. Biraz sert, koltuğu sert. Koltuk sert oluşundan dolayı bazen çukurlarda, yani bulunduğumuz şehrin yol koşulları çok böyle müsait değil. Bir de ben hani geldiğim üniversiteyi okuduğum yerde, yaşadığım yerde direksiyon ters taraftaydı. Trafik ters akıyordu. Trafik ters aktığından dolayı trafiğe de alışamadığım için böyle küçük hacimli bir motor başladım. Yani seçimim de Honda CB250R oldu. Yani çok yakışıklı buluyorum bunu. Kısmetse bununla biraz kullandıktan sonra artık 650, 1000 o şekilde gitmeye taraftarıyım. Ömrüm yeterse <laughs> diyeyim artık bu şartlar altında da zaten ekonomik şartlar altında da çok ezildik, eziliyoruz da. Nasıl alırız, nasıl ederiz daha üstünü bilmiyorum. Ama şimdilik bununla çok güzel bir arkadaşlığımız var. Ne gibi dokunuşlar yaptık motora? Şöyle söyleyeyim. Aksesuar listesi maalesef çok zayıf. Muhtemelen yeni motor oluşundan diyeceğim ama artık yeniliği de bir şey de kalmadı. Ona rağmen aksesuar sıkıntısı çok fazla. Çin'den getirtebilirsiniz. AliExpress'te falan bunun 300'lük versiyonu, yurt dışındaki 300'lük versiyonunu bir sürü şey var. Aynısı buna da oluyor zaten. Biz ne yaptık? Yeni manetler aldık işte. NC serisinin. İşte depo için koruma yapışkanları aldık. Burada kaydırmaz yapışkanlarımız var. Manetler değişti. Koruma demirleri. Yani motoru koruyabileceğimiz bütün her şeyi bulabildiğimiz, uydurabildiğimiz her şeyi, takozların hepsini neredeyse taktık. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık motor için. Aydınlatmaları açıkça söylemek gerekirse ben aydınlatmaların bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum ama aydınlatmaları çok iyi. Özellikle uzunlar mükemmel. Selektör yaptığımda hani fark edilmeme gibi bir durumum söz konusu olmuyor. Fark ediliyor. Ama tabii ki ne kadar fark edilirseniz edin, trafikte biraz kurallara uymak gerekiyor. Ama maalesef bulunduğumuz şehir bu konu için pek yani anlayışlı değil. Açıkçası ben Türkiye'nin her yerini gezdim. Yurt dışında da çok bulundum. Maalesef bizim trafik anlayışımız dünyada tek diyebilirim. Amerikan sinyaller var burada sürekli yanan. Aynı zamanda LED'ler bir problem yaratırlar mı ileriki zamanlarda diye düşünüyorum. Isınma problemi yapmadığı için öyle bir şey de yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Sürekli yanıyorlar. Farlar iyi, farlar güzel. Arka stoplar da LED. Önler LED. Dediğim gibi sinyaller LED. Sürekli yanıyorlar. Motoru çok yakışıklı buluyorum. İlk gördüğümden beri hep sahip olmak istediğim bir aletti. Şimdi Allah kısmet etti. Biz de buna sahip olduk. Yeni alacaklara tavsiye etmemin en büyük sebebi ne olabilir? Bir kere hafifliği olabilir. Yaklaşık 155 kilo falandır. İnanır mısınız, bisiklet kadar kolay. Yani kullanması, dengeye alması, dengelemesi bisiklet kadar kolay. Yeni başlayacak arkadaşlara bu motoru özellikle tavsiye ederim. Neden özellikle tavsiye ederim? Bir kere ABS ve fren sistemi mükemmel çalışıyor.
İkincisi motor hafif, bisiklet gibi kullanması o kadar kolay bir motor. Sıfırdan başlayacak insanlar için bence bulunmaz kaftan diyebilirim. Vites geçişleri muazzam güzel, tıkır tıkır geçiyor. Frenler mükemmel. Hafifliği size bir avantaj. Yeni kullanıcılar için çok büyük bir avantaj. Çünkü yeni kullanıcı motoru dengede tutmakta biraz zorlanabilir. Torkunun çok iyi oluşu bir avantaj. İşte dediğim gibi kronik problemleri var. Zincir sesi. Ben zincir sesinden başka bir problem görmedim. Onun dışında bu motoru bütün arkadaşlarıma, alacak olan herkese gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim.